Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Evet, şimdi beni burada kim ne zaman izliyorsa onun için geçerli olacak hızlı bir okuma yapıyoruz. Evet, şu an, tam da şu anda ne duymalısın? Kendinle ilgili, kendi hayatınla ilgili neler duymalısın? Onu niyet ediyorum Rabbimden ve meleklerimden. Hadi bakalım, en doğru kanal olmayı niyet ediyorum ve en doğrularını duymanızı istiyorum diyorum. Haydi bismillah diyoruz. Bakalım şu anda, tam da şu anda ne duymalısınız? Hadi bir bakalım. Evet, açıkçası bir şans geliyor arkadaşlar size. Evet, çok yakın bir zamanda bir mucize duygusu. Bakar mısınız? Bir mucize duygusu. Yani istediğiniz bir şey evet gerçekleşecek. Fakat bu istediğiniz şeyi detaylandırmanız lazım diyor. Yani direkt atıyorum ev istiyorum o kadar. Araba istiyorum o kadar. İyi, ev istiyorsun, araba istiyorum ya da aşk istiyorum ya da koca istiyorum. Ya da ne bileyim iş istiyorum, bebek istiyorum. Ama tamam da onun ne ya, nasıl istiyorsun? Öncelikle bunu bir değerlendir diyor ve detaylandır. Çünkü harika bir şey yapma gücüne sahipsin. Sözlerin bazı şeyleri yaratacak. Onun için aslında mucize sensin ama bu mucizeyi detaylandırmıyorsun dedi bize. Öncelikle şu anda istediğin her neyse bir kendini rahatla, bir zihnini boşalt ve diyor ki sonra düşün, detaylandır ve bırak. Çünkü o sana zaten gelecek diyor. Bir mucize duygusu, bir mutluluk duygusu çok yakın zamanda yaşayacaksın. Çünkü sana öyle bir bahşedilen bir tutku, fırsat ve ilham var ki işte onlar açığa çıkacak dedi. Ay ay Allah Allah diyorum. Harika arkadaşlar. Cebrail, meleğiniz Cebrail arkadaşlar. Sıkılan, bunalan biri varsa ki vardır eğer şu <laughs> videodaysa, Cebrail meleğimizi çağırın olur mu? Size çok güzel destekleri olacaktır. Ve evet, artık bu size bahşedilen tutku, fırsat ya da bu ilham neyse, istediğiniz neyse onu detaylandırarak söylediğiniz zaman dedi ya bize bir mucize duygusu içerisine düşeceksin. İşte bu çok yakın zamanda olacak. Çünkü artık önünde beni kim izliyorsa hiç fark etmez, daha planlı, daha akılcı planlarla birlikte refaha ulaşacağın kapılar açılacak dedi sana. Ve bir sonraki adımı da atma şansın olacak. O kapıyı açıp yepyeni adımlar, fakat bu sefer aşağı doğru değil o adımlar. Zaten aşağıdan yukarıya gelmişsin. Artık yukarı emin adımlarla gideceğin birçok kapı açılacak diyor. Ve beklediğin gibi gerçekleşen planların gerçekten seni çok mutlu edecek dedi arkadaşlar. Ve güneş kartıyla birlikte evet, sıkıntınız varsa çok net söylüyorum. Evel Allah diyorum ve meleklerimizin, Allah ve meleklerimizin izniyle Çok güzel bir döneme giriyorsun. Evet, şu an gerçekten çok güzel bir döneme giriş yapacaksın. Özellikle yaz aylarından beri, özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül döneminde ya da 2019 döneminde de olabilir bakın. 2019, 2009, 9. ay, 9 hafta önce, 9'lu birli zaman dilimleri içerisinde bazı problemler yaşamış olabilirsiniz. Fakat bunlar artık bitiyor ve onlar senin sınavını diyor. Hayat çok güzel diyebileceğin bir dönem geliyor. Çünkü dedi ki baş melek Uriel, güneş seninle ve olumlu düşünmenin gücüyle birlikte hayatınızı zenginleştirecek. Bakın yine ilham verici bir başarı burada da vardı. Sizi selamlayacak dedi. Burada sevgili Can, evet sıkıntılı süreçler geçirmişsin, dalgalı denizler yaşamışsın. Ciddi anlamda belki de kendini bulmak adına birçok yere kendini atmışsın. Bakın bura çok önemli. Fakat artık bu atmaların sonu geldi. Çünkü sende kalmalarını artık isteyeceksin. Sen kendini insanların hayatına atmayacaksın diyor burada. Artık sen kendi hayatında olmasını istediğin şeyleri hayatına almaya başlayacaksın. Bakın bura çok önemli. Evet, türlü türlü kapılara gitmiş olabilirsiniz. Türlü türlü gönüllere gitmiş olabilirsiniz. Arkadaşlık, sevgi, aşk hiç fark etmez iş. Fakat gerçekten problem yaşamışsınız. Ama şimdi özellikle en yakın zaman dilimi içerisinde zihnini temizle, güzel dualarını, isteklerini ve niyetlerini detaylı bir şekilde bize ilet dedi. Çünkü sen çok yakın bir zamanda, özellikle 3, en geç 3 ay içerisinde, beni ne zaman izliyorsanız hiç önemli değil. En geç bakın 3 ay içerisinde, en erken 3 gün, 3, 13, 23, 30, 31 ya da 3 hafta içerisinde hayatınızda yepyeni güneş doğacak dönemler yaşıyorsunuz. Ne dedim biraz önce? Artık siz kendi hayatınızda kalma, kendi merkezinizde kalma gücüne ulaşacaksınız. Artık hayatınızda girmek isteyen insanlar olacak. Sizin kapınızı çalan. Bu kapı gönül kapısı arkadaşlar. Bu kapı istek kapısı. Bu kapı zihin kapısı, niyet kapısı. Yani sizin kendinizin istediğinizi alabileceğiniz kapı. Artık onu çalacaklar dedi, şükürler olsun. Ay çok güzel çıktı vallahi billahi. <laughs> Ve evet, bariz bir şekilde hayatınıza yeni insanları alacaksınız. Enerjik, cesur, iyimser, akıllı ve artık sizi arzularınızın peşinde kamçılayacak insanlar arkadaşlar. Yani onu yapma, bunu yapma, şunu yapma, o çok zararlı, buraya gitme, bakma konuşma. Anlatabiliyor muyum? Sizi hayattan engelleyen, sizin ilerlemenize, sizin adımlarınıza engel koyan kişiler artık tamamen gidiyor. Onun yerine sizin arzularınızın peşinden koşmanızı sağlayacak insanlar geliyor arkadaşlar. Ve o kadar güçleneceksiniz ki zaten güçlüsünüz. Bakın zaten enerjiksiniz. Zaten cesursunuz. Fakat o kadar iyimser, o kadar güzel kalbiniz varmış ki canlar. Bu güzel kalbi yanlış insanlara vermişsiniz. Yanlış kişilerle bence de bu kalbi değerlendirmişsiniz. Fakat şimdi artık her türlü meydan okumaya hazırsın. Heyecan ve macera fırsatı seni bekliyor dedi. Evet, akıllı bir teklif alacaksın. Güzel bir teklif alacaksın. Bu iş olabilir, yatırım olabilir, aşk olabilir. Üçü birden kabul ediyoruz. Hem aşk hem iş, hepsini kabul ediyoruz. Ve onda gerçekten güzel bir yatırım yapacaksın kendine karşı. Daha sabırlı olman gerekiyor. Çünkü bu işte, yani sana gelecek teklifte ya da sana açılacak kapıda acele olmana gerek yok diyor. Her şey istediğin gibi, her şey olmasını istediğin gibi olacak. Ama sadece biraz açıkçası her şeyi çabuk yapma dedi. Evet, ilerlemenizi çok güzel destekleyen insanlarla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Ve artık gerçekten gelecek için siz de planlar yapacaksınız. Ve o planların semeresini de alacaksınız dedi sevgili Ariel. Ve bakın, nazik, anlayışlı, verici ve psişik bir bayandan da, ki ben kendim için de niyet ediyorum. Yani beni alabilirsiniz. Psişik bir insanımdır. Şükürler olsun elhamdülillah. Naziyimdir, kibarımdır, severim. <laughs> Rehber olarak niyet ederseniz beni, evet, bunların şifası tez zamanda size gelecek. Çünkü burada öyle bir kişiden duyacağınız, öyle bir kişiden alacağınız bir destekle birlikte gerçekten kalbinizi rahatlatacağınız, yeni başlangıçlara adım atacağınız ve çok da güzel bir dost edineceğiniz, eğer yoksa olacak, eğer varsa bir tane gerçekten çok güzel bir dostunuz var. Hatta bazı dostum yok diyorsanız evladınız olabilir bu. Açıkçası onunla bir yol alacaksınız arkadaşlar ve beni izleyen can, sen de bir psişiksin arkadaşlar. Herkes psişik doğar. Bakın, herkesin özel yeteneği vardır. Fakat onlar körelmiştir. Alıştırma yapmazsak, yani nasıl doğuyoruz değil mi? Hepimiz doğduk annemizden. Direkt yürüyerek mi çıktık? Hayır, değil mi? Emekledik. Ne yaptı? Eğittiler bizi, emekledik, çaba gösterdiler, çaba gösterdik ve yürüdük. Psişik güçler de aynı bu şekilde. Emek vermeniz lazım, çalışmanız lazım bu konularla ki evet gerçekten sezgileriniz açılabilsin, psişik güçleriniz size gelebilsin. Her insanda vardır bu. Sadece Uyandırmamız lazım. Şimdi burada da diyor ki evet sen zaten bir psişiksin ve artık dikkat et, söylemlerin, kelimelerin senin için bir kehanet olacak dedi ki en başa döndük hatırlarsanız hayallerinizi detaylandırın, isteklerinizi detaylandırın demiştik. İşte burada da o gücün aktif olacağını ve bunu da size psişik bir kişinin vereceği haberi burada var ya da onun desteğiyle olacak gözüküyor. Kalp çakrasına çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. Eğer kalp çakrasına çalışmak istediğiniz bir kişi de varsa bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, evladınız olabilir. Bakın çok önemli enerji çalışmaları. Dördüncü çakra çalışabilirsiniz canlar. Onu söyleyebilirim. Şayet şu an beni izleyen evliler varsa ve gerçekten bir boşanma süreci ya da istemiyorsanız eşinizden boşanma ya da geri dönmesini istiyorsanız çok affedersiniz. Evet bakın bu dördüncü çakra şifasıyla birlikte hayallerinizle birlikte evet o eş yeniden dönecek size. İsteyenler için söylüyorum arkadaşlar. Eğer bir yuva kurmak isteyenler varsa ay hayır çok zor artık imkansız demiyoruz. Kıtlık bilincine sokmuyoruz kendimizi. Çünkü burada harika bir mucize yaşayacağınızı çok net bir şekilde söylüyor bize kartlarımız arkadaşlar. Güneş sizinle, güç sizinle, meleklerimiz ve Rabbim sizinle. Cebrail'le çalışmanızı öneriyorum. Hepsiyle çalışabilirsiniz ama şu anın mesajı meleğiniz Cebrail gözüküyor arkadaşlar. Ve gerçekten artık bir sonraki adımı rahat ve güvenli bir şekilde atmanızı söyledi kartlarımız bize. Ay ay çok güzel olmadı mı? Harika oldu. Evet, benden bu kadar canlar. Harika, daha ne diyebilirim ki? Güneş, güzel ışık, güzel enerjiler sizinle olsun, olur mu? Hadi görüşürüz. Böyle paylaşım yapacağım ama sizden ricam hadi bir abone olun. Neredeydi? Şurada bir yerde değil mi? Ya şurada ya şurada altta bir yerde bir abone ol butonumuz var. Oraya basın. Bildirimlerin tümünü de açın. Bir de like atarsanız, beğeni yaparsanız beni çok mutlu etmiş olacaksınız arkadaşlar. Alma verme dengemizi bu şekilde karşılayacağız. En önemlisi de zaten ne kadar çoğalırsa, bu benim kanalım için geçerli değil. Tüm bu şekilde sizi iyi yönde destekleyen kanallar varsa onlara da abone olun ki arkadaşlar güzel ışıklara ihtiyacımız var. Güzel enerjilere ihtiyacımız var bizim. Dünyayı görüyorsunuz, karanlık enerjilere mahkum olmuş gidiyor. Bunu sadece düzeltmemiz bizim güzel enerjilerimize bağlı. Ve biz ne kadar çoğalırsak, biz buradan o güzel beyaz, yeşil, sarı gökkuşağı renklerini yayarsak gerçekten çok etkili olacağını düşünüyorum. Bunu da sizler sayesinde yapacağız tabii ki. Siz kanallarımıza destek olursanız, maddi manevi hiç önemli değil. Ama o abone ol butonu da ücretsiz biliyorsunuz.
Oraya abone olur derseniz birçok kişiye ulaşacağız inşallah diyorum. Sizi çok seviyorum. Lütfen siz de kendinizi çok sevin. Çok değerlisiniz. Emin olun çok değerlisiniz. Kimseye sevginizi kullandırmayın. Değerinizi düşürttürmeyin. Değer verin, sevin ama siz de kullanmayın. Sizi de kullanmalarına izin vermeyin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.